Herkese merhabalar. yirmi yedi Ağustos Cuma İstanbul Yarış programıyla sizlerle birlikteyiz. Güzel bir program var. dokuz yarışlı program bizi bekliyor İstanbul'da. İki altılımız var. İlk altılımız on yedi on beşte başlıyor. İkinci altılımız saat on dokuzda başlıyor. Ben size ilk altının ilk ayağı on yedi on beşte başlayacak. Şart beş, dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre çim pistteki yarışındaki yorumlarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. dokuz atın yarışını izleyeceğiz. Ben burada beş tane at size önereceğim. altı, altı diyelim. Bir tane daha ekledim. Evet, altı tane at önereceğim. İlk başta iki numara Afacan Mehmet Kaya'yla, dört numara Onurlu Efe, üç numara Arif Ço, yedi numara Cevherizade, altı numara Aksakal ve son olarak da dokuz numara, evet dokuz numara Kazanlı sizlere önereceğim atlar. Ee, iki, dört, üç, yedi, altı ve dokuz ilk altının ilk ayağında sizlere e, tavsiye ettiğim atlar, önerdiğim atlar bu şekilde. İlk altının ikinci ayağında on yedi kırk beşte e, şart beş iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim pistteki yarışında ben e, burayı hepsi yapın diyorum. E, rahat bir yarış seyredin. Çünkü denk güçler gibi geliyor bana. E, kimin kimi geçeceği hiç belli değil. Hepsi yaparak e, rahat bir yarış seyretmenizi tavsiye ediyorum. bir numara Ateşler Güçlü Bey, iki numara Kübra Hanım, üç numara Suskun Prens, dört numara Catch the Moment ve son olarak da Covreg X. E, burada e, beşini de hepsini de yazıp rahat rahat bir yarış seyretmenizi tavsiye ediyorum. Evet, üçüncü aya geldiğimizde e, yedili plasenin başlangıcı ilk altının da üçüncü ayağında birinci üçlü Ganyan'ın da başlangıç ayağı şart dört dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim pistteki yarışını izleyeceğiz. Ben burada e, tuttuğum atlar iki numara Libertalia, e, altı numara Water Lily, bir numara Craft Girl, üç numara A Fine Day to Fly, e, yedi numara Bowet ve dört numara Miss Daphne olarak burada e, size önereceğim atlar. E, buranın da e, denk güçlü ve e, zor bir yarış olacağını tahmin ediyorum. Yani o yüzden ben de size çok at e, yazmanızı tavsiye ediyorum. Ben e, çok at yazarak buraya geçmeyi e, öneriyorum sizlere. Evet, e, altılının ikinci altının ilk ayağı saat on dokuzda başlıyor. Silivri Belediye Koşusu handikap yirmi bir bir yarış üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre çimdeki e, güzel mücadelesine sahne olacak. Ben burada öncelikle Yaman Bey'i tutuyorum. bir numara.
üç numara Mamba Forever, dört numara Performante ve iki numara Red Tor- Tornado e, benim tuttuğum dört at. E, bir, üç, dört, iki ile buraya geçmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, e, altının ikinci ayağında e, ikinci beşli de burada başlıyor. on altı atın mücadelesini izleyeceğiz. E, Maiden bir yarış. üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz çimdeki e, güzel yarışı e, sahne olacak gibi gözüküyor. Ben burada e, size üç at önereceğim. İlk atım dokuz numara Ahmet Çelik'le French Cadet, e, birinci atım. E, sonra bir numara Krakdiola. Evet, bir numara Krakdiola e, benim ikinci atım ve on altı numara e, Strawberry Girl. E, bu üç atı e, ben ön planda tutuyorum. Tabii ki yazmak isteyenler e, diğer atları da e, tercih edebilir. Ama ben dediğim gibi dokuz, bir ve on altı benim e, bu ayak için yeterli gördüğüm e, atlar. İkinci altının üçüncü ayağı e, dörtlü ganyanın başlangıç ayağı. Burada e, on at koşuyor. Ben yedi atı size önereceğim. Sırasıyla Ballı Kaymak, Ballı Kaymaklı, e, bir numara Ballı Kaymaklı, sekiz numara Roberta Mia, e, altı numara Lovely Bonita, beş numara Lega Lady, iki numara Crazy Amazon, on numara Tulu Hanım ve son olarak da yedi numara Mestinas size burada önereceğim atlar. bir, sekiz, altı, beş, iki, on ve yedi burada, e, oynayabileceğiniz atlarmış gibi geliyor. Evet, e, sonraki ayağa geçtiğimizde, e, dördüncü ayağa geçtiğimizde yirmi otuzda Kenan Atan koşusu, kısa vade sekiz, üç ve yukarı İngilizlerin bin metre çiminde hız koşusunda e, bir, güzel bir mücadele izleyeceğiz. E, kısa mesafede çok hızlı atların e, bir araya geldiği güzel bir yarış olacak. Ben burada e, sırasıyla beş at size söyleyeceğim. Bir atı ayırdım. E, o da bir numara Nestor, iki numara e, Luminescence, dört numara Romolo, beş numara Luminary ve altı numara Saetta olarak e, burada size önereceğim atlar. E, bir, iki, dört, beş ve altı. Burayı bence ayırmadan, çünkü bin metre e, çok kısa ve e, hızlı atların olduğu, kimin kimi geçeceği belli olmadığı bir yarış izleyebiliriz. O yüzden çok atla geçmenizi tavsiye ediyorum. İkinci altının beşinci ayağına geldiğimizde saat yirmi birde satış iki koşusu var. üç yaşlı Araplara ait bin iki yüz metre sentetik pistteki yarışı. Burada on iki at koşuyor. Ben size beş at önereceğim. bir numara Akibet Işman Çizik'le en başta tutuyorum. dört numara Rabzanur, üç numara Den, Denge, Denge beş, Denge beş, iki numara Bertan ve beş numara Siyah Tay olarak e, burada e, benim tuttuğum atlar bir, dört, üç, iki, beş, e, burayı geçebilirsiniz diyorum. Eğer ki bir tane daha at yazayım derseniz de e, on bir numara burada sürprizi e, yapabilir gibi, onu da antiparantez on bir olarak da iletmiş olayım. E, tekrar etmek gerekirse bir, dört, e, üç, iki, beş ve on bir olarak e, burayı geçmenizde fayda var diyorum. Evet, son ayağa geldiğimizde yirmi bir otuzda Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz çimdeki performansında dokuz numaralı e, Lusizia e, ilk sırada tuttuğum Halis Karataş'la dokuz numara, e, bir numara Asil Yürek, on numara Can, Cantante, e, on iki numara Miss Evgenia, Miss Evgenia e, ve on üç numara e, Out of Dark. Burada benim tuttuğum atlar dokuz, bir, on, on iki ve on üç. E, altının son ayağında tuttuğum atlar. E, böylece İstanbul yarışları ile ilgili son e, tahminlerimizi de verdik. İnşallah tahminlerimiz sizler için yararlı olur ve altılıları kazanırız. E, bir günün daha böylece e, programında beraber olduk. E, İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Bol bol kazançlar diliyorum herkese. Herkese çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.